İbrahim Kahveci, altı Aralık iki bin yirmi bir Karar. Çin değil, Arjantin yolundayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dokuz yıl bunun için bekledik dediği yeni bir ekonomik modele geçmişiz. Geçmişiz ama ne yazılı bir metni var ne de kurumsal bir çerçevesi. Yönetim yanlışlıkları sonucu T L hızla değer kaybedince iki temel argüman öne sürüldü. Bir, darbelerle yapamadıklarını dolarla yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki şer güçler ve işbirlikçisi iç hainler. İki, biz de Çin modeline geçtik. Bakın burada Çin modeline geçtiğimiz için T L değer kaybetmiyor. Şer güçler saldırıp T L değer kaybettiği için model değiştirdik. Aslında on dokuz yıl sonra bizi şer güçler uyandırdı. Yoksa biz yine uyanamayacaktık. Ya da tersine bakalım. Çin modeline geçtik ve T L'ye değer kaybettirip ucuz mallarımızı satmayı amaçlıyoruz. Ama bu sefer şer güçler ayağa çöküyor. Neyse, kafanızı fazla yormayın bu çelişkilere. Olana bir kılıf buluyor ve millete düşün peşimize kurtuluş savaşı veriyoruz diyoruz ya. İyi ama T L değer kaybedince işler çözülecek ve en fazla dört beş ay içinde düzelme başlayacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan zor olanı seçtik ama dört beş aya toparlanacağız dedi ya. Bu iş gerçekten öyle mi? altı ay sonra meyvesini yeriz dedikleri program için neden on dokuz yıl beklemişler? Bakın, beklemeyen ülke örneği karşımızda. Aslında bizler şu anda o ülke yolunda hızla ilerliyoruz. Kim bu ülke derseniz hemen söyleyeyim, Arjantin. Yakından takip eden okurlarım iki bin on beş yılından beri Venezuela örneğini sıkça verdiğimi bilirler. Dünyanın varlık içinde olan ama resmen batmış tek ülkesidir Venezuela ve bizimkilerin de en sıcak baktığı ülkedir. Venezuela'yı hiç unutmayın. AK Parti'nin partili cumhurbaşkanlığı sistemiyle varacağı nihai hedef Venezuela'dır. Hatta daha net ve kesin yazayım ve kayıtlara düşsün. Bu seçimde ülkemizde iktidar değişmezse Venezuela olacağımız neredeyse kesindir. En basit şekliyle söyleyeyim, orta sınıfın ülkeden göç oranında Venezuela'yı yakalarız. iki bin on yediden beri artan bir orta sınıf göçü yaşıyoruz ve ülkemiz gittikçe yozlaşıyor. Ama bu oran henüz Venezuela seviyesine gelmedi. Yönetim değişmezse geleceği de neredeyse kesindir. Henüz Venezuela olmadık ama Arjantin olduk. Rakamlar illa birebir uyuşmak zorunda değildir. Genel hatlara bakmak yeterlidir. Bir zamanlar Brezilya, Güney Afrika, Endonezya ile eş değerde tutulup Hindistan, Çin ve Rusya ardından fırsat ama kırılgan ülke sınıfındaydık. Şimdi lider Venezuela, ardından gelen İran ve Arjantin sınıfındayız. İran siyasi yaptırımlar nedeniyle ekonomi dışı gelişmeler yaşıyor. iki bin on altı başında bir dolar üç T L ederken bir dolar on yedi Güney Afrika randı ediyordu. Bugün rand aynı ama T L dolar karşısında on dört lira sınırında. Hatta iki bin on altı başında bir dolar dört Brezilya reali seviyesinden şimdi Bolsonaro'ya rağmen sadece beş buçuk real ediyor. Parasal değer kaybında en büyük örneğimiz Arjantin. iki bin üç yılında bir dolar üç nokta otuz Arjantin pesosu ederken bir dolar bir nokta altmış beş T L'den işlem görüyordu.
T L ile peso arasında iki katlık bir fark vardı. iki bin on üç yılında bu fark üç kata çıktı. bir dolar altı peso ederken iki T L'den işlem görüyordu. iki bin on üç sonrası Arjantin pesosu adeta değer kaybında ralliye başladı. iki bin on üç başında dolar karşısında altı pesodan olan işlemler iki bin on dört başında sekiz pesoya çıktı. Mayıs iki bin on beşte bir dolar dokuz pesoyu geçerken iki bin on beş sonunda artık bir doların karşılığı on üç peso ediyordu. Kısaca söyleyeyim, iki bin on üç yılında bir dolar altı Arjantin pesosu ederken bugün bir dolar yüz bir Arjantin pesosu ediyor. Peki biz bunun neresindeyiz? Arjantin'in iki bin on üç yılında başlayan yıkılış sürecinin biz neresine geldik? Hemen söyleyeyim, sadece üç yıl öncesindeyiz. Yani Arjantin'in iki bin on üç yılında ayrışarak adeta yıkım sürecine girdiği girdabın iki bin on dokuz yılındaki seviyeye biz şimdi geldik. Ya da şöyle ifade edeyim, Arjantin'in sadece üç yıl önceki seviyesindeyiz ama farkı da hızla kapatıyoruz. Peso değer kaybetti ve Arjantin dört beş ayda toparlanıp altı ay sonra da meyvelerini yemeye başladı mı? iki bin on üç yılından beri yedikleri tek meyve var, o da ayva. Yapısal çöküş. Arjantin'le benzerliğimize farklı açılardan da bakmamız gerekir. Mesela ilk önemli benzerliklerimizden biri resmi verilerle gerçek verilerin farklılığıdır. Arjantin'in yıllarca açıkladığı resmi enflasyonun gerçek olmadığı sonradan anlaşıldı. Tanıdık mı geldi? Ben asıl tehlikeye dikkat çekeyim. Arjantin bir zamanlar bir Arjantinli kadar zengin deyimiyle anılan en zengin ilk yedi ülkeden biriydi. Oysa uzun yıllar yapısal çöküş içerisinde geldiği nokta otuz ikinci sırada bir ülke oldu. Türkiye'miz son kırk yılda üç büyük ekonomik kriz yaşadı ama şimdi büyük buhran yaşıyor. Korkarım ki daha büyük tehlike olarak yapısal çöküş sürecine de giriyoruz. Asıl benzerlik burada. Biz henüz bu çöküşün çok ama çok başındayız. Ama yapısal çöküşte inanın çok hızlıyız. Bugün Arjantin cari fazla veriyor ama peso değer kaybında sınır tanımıyor. Yerli para yerine alışveriş cari kur üzerinden yapılıyor. Tıpkı bizde de yeni yeni başladığı gibi. Bakınız geçen hafta rakamları verdim. Faiz, yatırım, ihracat dengesi iyiye değil kötüye gidiyor. Yatırımların azaldığını yatırım malı ithalatından görüyoruz. Ama asıl tehlike ticaret durmaya başlıyor. Meydanlarda stokçulara tehdit bu yüzden zaten. Stokta tutmak satmaktan daha karlı hale geldi. Düşük faiz sloganı atmak yerine madem yatırım istiyoruz çözüm çok basit. Yatırım kalkınma bankacılığı kurarsınız ve oradan verilen yatırım kredilerinin faizini sıfıra bile indirirsiniz. Bütün maliyeti ülkeye kırk elli milyar lirayı geçmez. Hatta bunu kesinlikle yapmalıyız.
Ülkemizde toplam faiz yükü beş yüz milyar lira, yüzde yirmi faiz civarından. Bunu on beşe düşürdüğünüzde elde edeceğiniz tasarruf yüz milyar lirayı geçmiyor. Oysa sadece son üç ayda kur artışının ülkeye maliyeti üç trilyon yüz seksen yedi milyar lirayı aştı. Bu işin mantığı yok. Sadece sloganla ülkeyi yönetmenin akıl almaz faturalarını ödüyoruz. Ama asıl fatura biriken kamu zararlarının halı altına süpürülmüş pisliğinde yatıyor. Yarın çok geç olmadan bu işten kurtulmalıyız. Seçim zamanında yapılacak demek ülkeye en büyük kötülük demektir. Bilesiniz. İbrahim Kahveci.